Ülkemizin kurucusu, büyük liderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü ebediyete intikalinin 87, 86. yılında bir kez daha minnet ve saygıyla anmak için toplandık. Atamızın bize miras bıraktığı vatan sevgisini, doğaya olan saygısını ve aydınlık geleceğe olan inancını simgeleyen bu fidanları toprakla buluşturuyoruz. Mustafa Kemal Atatürk, yurtta sulh, cihanda sulh diyerek yalnızca insana değil doğaya da saygı gösterilmesi gerektiğini öğretti. O, doğanın ve çevrenin korunması konusunda vizyon sahibi bir liderdi. Bizler bu mirasın takipçileri olarak Kaz Dağları'nın güzelliklerini ve zenginliklerini koruyarak doğaya olan borcumuzu ödemeye çalışıyoruz. Bu anlamlı etkinliğe katkı sağlayan tüm kurum ve kuruluşlara, tüm gönüllü dostlarımıza teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Atatürk'ün izinde doğaya ve geleceğe sahip çıkmak için daha güzel yarınlarda buluşmak dileğiyle diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum dostum. Demir tutuyor musun?
Tut tut, dik tut, sağlam tut.
Benim yanımdan gelseniz.
Bastır ayağını, bastır.
Bastır ayağınla.
Bas, vur.
Bunu yapmazsak ağacımız kuruyabilir.
Hadi bakalım. Fatma abla bakın.
Başkanım.